Merhabalar sevgili arkadaşlar. Üniversite sınavında çıkmış, yakın yıllarda sorulan katı cisimler konulu sorularla dört tane soruyla dersimizi işleyelim. İlk sorumuz, başlangıçta tüm yüzleri beyaz renkli olan bir dikdörtgenler prizmasının bir yüzü kırmızı, bir yüzü mavi ve bir yüzü sarı renge boyandığında kırmızı boyalı yüz haricindeki yüzlerinin alanları toplamı seksen ikiymiş arkadaşlar. Kırmızı, kırmızı boyalı yüz haricindeki. O zaman biz bu katı cismimizin bütün alanına K diyelim arkadaşlar. K katı cismimizin bütün alanı. Peki bize diyor ki kırmızı boyalının alanını çıkartırsak ya da biz buna A diyelim. Bütün alanımıza kırmızı K ile gösteririz. Bütün alanımız A ise kırmızı boyalı yüz haricindeki yüzlerin alanları toplamı. O zaman bütün alandan kırmızıyı çıkartırsak seksen ikilik bir alanımız olur. Yine mavi boyalıları da M ile gösterirsek bütün alandan maviyi çıkartırsak yetmiş dokuzmuş. Dikkat! Sarı boyalı yüz haricindekini de çıkartıyorum. A'dan sarıyı da çıkartıyorum. yetmiş dört. Peki arkadaşlar bir taraf tarafa toplayalım. Acaba ne elde ederiz? Dikkat edelim. üç tane A. Eksi parantezinde K yani kırmızı, mavi ve sarı bölgeli alanların toplamı dört, A dokuz daha on üç, on dört, on beş bir elde. sekiz, yedi daha on beş, yedi daha yirmi iki, bir daha yirmi üç. Şimdi burada işte dananın kuyruğu kopuyor. Dikkat edin. Arkadaşlar sonuçta bu bir dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasının şöyle kabaca şeklini bir çizecek olursak arkadaşlar dikkat edin şimdi. Şu, şurası birinci yüzeyi yan iki. Aynısından bu tarafta var. Şu karşı tarafında üçüncüsü, bize bakan dördüncüsü ve tepesinde altıncısı ve yere bakan altıncısı. Beş ve altıncısı. Altı tane yüzeyin üçer tanesi benim dikdörtgenler prizmamın yarısı demek değil mi? Nasıl yani? Bir kırmızı buradaysa bir kırmızı burada. Bir yeşil buradaysa bir yeşil burada. Sarı buradaysa sarı burada. O halde bu benim bütün dikdörtgenler prizmamın alanının yarısıdır. O zaman bu üç tanesi. O zaman biz buna bütün alan madem A idi, A'yı ikiye bölüyoruz. O halde üç tane A'dan A bölü iki çıkartalım. iki yüz otuz beşi bulalım. altı, beş. beş tane A'yı ikiye böldüğümüz zaman iki yüz otuz beş çıkacak. beş tane A'mız arkadaşlar. iki kere beş on, elde var bir. altı bir de elde yedi. iki kere iki dört. O zaman A'mız kırk yedinin içinde beş dokuz defa. kırk beş yirminin içinde beşte dört defa. Yani dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı doksan dört e, birim kare olarak çıkar. iki bin on sekiz yılında çıkmış güzel bir soru.
Ayrıt uzunlukları on, on, yirmi beş olan bir kare dik prizma. Arkadaşlar dikkat edin. Ee, katı cisimler neye göre isimlendirilir? Tabanlarına göre isimlendirilir arkadaşlar. O zaman karemiz şuraları şöyle çizersek tabanımıza göre isimlendirildi. O zaman tabanımız ona on ve uzunluğumuz yirmi beş. Ayrıt uzunluğu bir birim olan küplere ayrılıyor arkadaşlar. Küp. O zaman bir tane küp belirleyelim. Birim küpler demek ki bir, bir, bir tabanı, eni, yüksekliği her şey bir. Bu küplerden öncelikle kaç tane olur? Arkadaşlar bunun hacmi kaçsa bundan o kadar olur. Çünkü bunun hacmi, küplerin hacmi birin küpünden birdir. E, karedik prizmanın hacmi ise eşittir on çarpı on çarpı yirmi beş, yani yüz çarpı yirmi beşten iki bin beş yüz. iki bin beş yüz tane birim küp yapılır arkadaşlar. Kullanılır. iki bin beş yüz tane. Şimdi dikkat edelim. Sonra bu küplerin tamamı kullanılarak bu küplerin tamamı kullanılarak aralarında boşluk kalmayacak biçimde ve yüksekliği bir birim olan dik prizmalar oluşacak. Arkadaşlar benim zaten bu küplerimin yüksekliği bir birimdi. Demek ki bu iki bin beş yüz tane küpün hepsi yan yana dizilecek ve oluşacak kare dik prizma. Kare dik prizma ise arkadaşlar şöyle bir şekil oluşturalım. Sembolik oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, nokta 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 nokta. Buralar hep bir, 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 bir. Aynı şekilde ta şu uzakta bir yerde bu burası kaç tane ise aynısından şurada da var arkadaşlar. Şöyle birleştirildiğinde kabaca bu şekilde elde edilir. Arkadaşlar burası kaçsa burası da aynısı. Burası bir, bir diye devam ediyor burada nokta nokta. Arkadaşlar kare dik prizma dediğine göre tabanları gene aynı olacak şekilde alanlarının iki bin beş yüz olmasını istiyorsak iki bin beş yüzü hangi iki aynı sayıyla çarpımıyla oluşturabilirim? elli çarpı elli ile. O halde burada elli, burada da elli oluşturmuş olduk. Yüzey alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar yüzey alanını bulmak istiyoruz. Görüldüğü gibi şimdi buranın üst alanından alt alanı her şeyden ikişer tane olacak. O zaman arkadaşlar iki parantezinde şu yüzeyin alanı elli çarpı bir. Bu yüzeyin alanı yine elli çarpı bir ve üst yüzeyin alanı arkadaşlar görüldüğü gibi elli çarpı buradan iki tane. Sonra buradan da ne var arkadaşlar? Buradan da iki tane elli çarpı elli var arkadaşlar.
Bu nereden geldi? Bir üst yüzey, bir alt yüzey. Hemen buradaki işlemi şurada tamamını erdirelim. Burası görüldüğü gibi iki tane elli çarpı bir var, yüz var. iki ile yüzü çarparsak artı ta-, taban ve üstün, e, alanlar çarpımında elli kere elli iki bin beş yüz, iki ile çarparsam iki bin beş yüzü de iki ile çarparsam arkadaşlar iki yüz artı beş bin görüldüğü gibi beş bin iki yüzlük bir alana sahip olmuş olur sevgili arkadaşlar. Bir sonraki iki bin on sekiz A Y T sorusuyla devam edelim. A Y T sorusu: ayrıt uzunluğu bir birim olan üç adet küp. Her birinin en az bir yüzü diğer bir küpün bir yüzüyle örtüşecek biçimde birbirine yapıştırılıyor. İlk anladığım şekil şu sevgili gençler. Görüldüğü gibi üç tane. Hemen şunun arkasına da bir tane şöyle koyalım. Şurada arkada var. Bu şekilde çizdik arkadaşlar. Şimdi bir birim olduğuna göre bu şekilde edilebilecek bir cismin seçilen iki köşesi arasındaki uzaklık birim türünden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Yine anladığım bir özelliği söylüyorum. İşte mesela şu uzunluk kaçtır? Şurası görüldüğü gibi bir, şurası da görüldüğü gibi üç. E, burası dik olduğuna göre birin karesi artı üçün karesi yani dokuz bir daha on. Görüldüğü gibi kök on olamazı soruyor. Kök on olabildi. Devam edelim. Mesela şunu bulalım. Demek ki dört tane buradan uzunluk bulacağız. Arkadaşlar şunu kök on olarak bulduk. Şu da bir. O zaman şu yeni oluşturduğum şeklin uzunluğu da bir artı kök on, bunun karesi, bunun karesi kök on bir arkadaşlar. Hatta yani bunları karelerinde almamış olalım. Kök on biri de buradan oluşturabilmiş olduk. Peki buradan diğer kenarlardan çizeceğimiz tüm kenarlar dokuz ve on bir şeklinde çıkar. O zaman bir tane de şöyle yapalım. Diğer bir şekilde şöyle bir şey oluşabilir muhtemelen. Şöyle çizelim. Tabii ki bunun yine arkasında arkadaşlar üç boyutlu olduğu için şundan ve şundan var arkadaşlar. Şimdi gençler bu da sorulmuş olabilir. Mesela buradan da nasıl bulabiliriz? Mesela şu kenarı bulalım. Şu kenarı bulalım. Var mı? Belki şıklardan muhtemelen bunlardan da bir tanesi olacak. E burası bir, burası bir, burası bir, burası bir. Görüldüğü gibi iki, iki, ikinin karesi artı ikinin karesinin karekökü. Bu da ne gelecek arkadaşlar? dört, dört daha sekiz, kök sekiz. O da direkt varmış zaten. Bir başka uzunluk. Demek ki bunlardan bir tanesi yok. Mesela şu uzunluğu bulalım.
Bu uzunluğu bulacak olursak da bizim şu arkadaki uzunluk ve şu uzunluğa ihtiyacımız var. Arkadaşlar yani şu uzunluğa ihtiyacımız var. Bu da bir, bir, bir. Yani bir, iki de buradan dört karesi dört, bir daha beş. Demek ki şu uzunluğumuz kök beş. Hemen kök beş artı. Şurada da iki olduğu için ikinin karesinin görüldüğü gibi karekökünü de burada karelerini alırsak. Evet arkadaşlar kaç yaptı? beş artı. Şunu fazladan aldık. dört daha dokuz. Görüldüğü gibi kök dokuzumuz da var. Ama kök yedi hiç kullanmadık sevgili arkadaşlar. iki bin on sekiz T Y T'de sorulmuş bir tane e, görüldüğüne göre silindir. Öncelikle silindirin hacmini formülü vermiş. Yükseklikleri eşit, içleri boş, alanları birbirine paralel olacak şekilde iç içe bulunan iki dairesel silindirin iki musluğu verilmiştir. Arkadaşlar şöyle yapalım. Yükseklikleri eşit, içleri boş ve tabanlar birbirine paralel. O halde iç içe olacağına göre şu birinci, şu da içerideki ikinci benim silindirim olsun. Yükseklikleri eşit. E, silindir ise aynı zamanda dolduran işte şu boş kısmı. Birinci silindirden boş kalan kısmı dolduran ve direktmen içerideki silindiri dolduran iki tane musluk verilmiş. Bu musluklar aynı anda açılıp içindeki silindirin tamamı dolduğunda içteki silindir. Yani bu tam dolduğu anda musluklar kapatılıyor. Son durumda içteki silindirle bulunan yüksekliği arasındaki uzaklık dörtmüş. Arkadaşlar o zaman dört ile rahatça uygulanabilen bir sayı oluşturmak için bunun yüksekliğine dört H diyelim. Şurada oluşan yüksekliğe de H diyelim. Soru böyle söylüyor. Buna göre dıştaki silindirin yarıçapının içteki silindirin yarıçapına oranı nedir? Arkadaşlar bunun yarıçapına R bir, bunun yarıçapına da R iki diyelim. O halde bunların bilelim ki madem aynı musluklarla dolduruluyor, dıştaki hacimle içteki hacim birbirine eşit olacak. O zaman içteki hacmi bulmakla başlayalım. Neydi silindirin hacminde söylüyor? Taban alanı çarpı yükseklik pi çarpı yarıçapında kolaylık olsun diye R bir aldık. R birin karesi ve yüksekliğimiz dört H. Demek ki bu içteki bizim neyimiz? Hacmimiz. Bu dıştaki hacme eşit olacağına göre dört pi R birin karesi çarpı H. Şimdi içtekini bulmaya, dıştakini bulmaya çalışalım. Bu da arkadaşlar görüldüğü gibi yine pi çarpı R, bu sefer dıştaki yarıçap olan R ikiden R biri çıkartıp karesini alıyorum. Taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar aradığım hacimdir. Pi r kare çarpı h. Bunları birbirine eşitleyeceğiz. O zaman dört tane pi r birin karesi çarpı h dağıtıyorum. Aslında şu pi ve h'lardan kurtulalım. Öyle sorumuza devam edelim. R ikinin karesi birincinin karesi. Buradaki uzunluk için şunu söyleyebilirim.
Buradaki R ikinin karesini şu şekilde ifade edelim. Bu şekilde değil de şu şekilde ifade edebilirsek daha doğru bir işlem olur. R birin karesi. Bunu bu tarafa gönderirsek beş tane R birin karesi R ikinin karesi olur. Çünkü arkadaşlar bunu yapmamın nedeni buradaki yarıçapların bizim uzunlukları farkını merak ediyoruz zaten. Ondan dolayı karelerini aldık. Bizden ne istiyor? Dıştaki silindirin yarıçapının içtekinin oranı R ikinin R bire oranı soruluyor. O zaman iki tarafında karekökünü alalım. Bu durumda kök beş çarpı R bir eşittir R iki eşit. Görüldüğü gibi her tarafı R bire bölersek değerimiz kök beş santim ya da oran olarak kök beş çıkar. İyi çalışmalar arkadaşlar.